Kankalarım öncelikle hepinize selamünaleyküm, ben Anox. Yine bugün güzel bir video içeriğiyle geliyorum. Böyle bayraklara girip emoji falan kapışan var mı diyeceğim. Emoji kapıştıracağım.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Güzel bir video olacak arkadaşlar. Videoya like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir de yorum atan kardeşlerimin hepsine yetişmeye çalışacağım. Her birine yorum atacağım. Discord'umu açıklamalarda görebilirsiniz arkadaşlar. Nonolive'a da link koyacağım. Nonolive'a giderek beni takip edebilirsiniz. Nonolive'da biliyorsunuz yayınlara başlayacağım. Yani takip ederseniz çok sevinirim. Şimdiden haberiniz olsun. Ben hiç uzatmayayım, direkt videoya geçeyim. Selamünaleyküm.
Amına koyayım. Bir at şu botu ya. Aleykümselam.
Dur kanka bir selam verek ya.
Emre abi bayrak mı attın ha?
Kardeşim, ona öyle elinize maskarayı buzgarı takınca adam mı oluyorsunuz lan siz?
Oğlum at, alıyorsun böyle botları.
Ha gel emoji kapıştıralım aslanım. Bot gibi giyinmişsin bir de.
Gel gel gel. Sende bu var mı?
Emojimi vs gelin vs atalım.
Şu var mı?
Ona lan öyle.
Var mı bunlar?
Tövbe bismillah
Dur.
Var mı sende?
kardeşim, ona lan.
Oh, it's beer 30.
Kardeşim vs atan var mı?
Ama Ebo sen niye
Get me my
VS.
atıyorsun bayrak böyle botları getiriyorsun?
koozie.
VS atan var mı?
Gel.
VS kardeşim, VS gelin, VS boş yapmayın.
Varız varız. Varız. Hadi gel vs atalım.
Emoji mi kapışak? Gel baba. Gel emoji de kapışak.
Sen botla.
Emoji kap.
İyi emojilerine bak.
Ha, bota bak bota. <laughs> Emoji.
Bot.
Tamam, emoji şu var. Al. Al hadi. Yap hadi. Yap. Var mı?
Aa, ripi emojisi yapıyor.
Ha Emre abi at botu ya.
Ya at sen at bende değil ki.
Allah Allah.
Ya atın şu botu ya.
Şu var mı şu bekle.
Ben geliyorum şimdi.
Bakayım.
Şu var mı sende?
Ona lan öyle.
Ya bot musun Anox ya?
Allah aşkına bot ya.
Tamam.
E bu sen niye böyle insanları alıyorsun? Ben anlamıyorum ki seni.
Ya bak bir emoji almış ya nasıl mutlu oluyor abi.
Oha amına koyayım.
Uy.
E bu çık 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 çık.
Yeter. Ne oldu lan? Ha?
Uy. Uy. Kardeşim yakıyorsun ortalığı.
Yani.
Hadi bakayım.
Helal.
Bu YouTuber'cı falan mı lan?
O G rüya. Kızları bırakmayalım. Selamünaleyküm.
Ya kim attı bu bayrağı ya?
Aleykümselam. Kim attı lan bayrak? Rüya sen mi
Bunun
Niye ki?
attın?
kıyafetlerine bak.
Gelmemden rahatsız mı oldunuz?
Evet.
Bota bak.
Oyun var mı?
Yok.
Senle mi oynayacağız?
Ben de oynayacağım derken yani iyi oynuyorum ben.
Ya kıyafetleri yok ya daha.
Kardeşim giydiğin kıyafete bak.
Kanka kıyafetim yok. Yani o. Ama var, emojim var yani 3-5 tane.
Biz gel kapıştıralım.
Kapışırak mı? Olur. Gel.
Gel başla bakayım.
Yaptım.
Bu ne ya?
De bota yakışan.
Var mı? O ne lan öyle?
Al yap bunları bakalım.
O ne lan öyle ya? Bir daha yapsana dayı onu.
Ay, yapayım.
Oha.
Sen yap bakalım. Göster bize.
Bunda emoji yoktur ki.
Aga fakirliğin gözü kör olsun be.
Biz o yüzden fakir kimseyle oynamıyoruz.
Tamam o zaman.
Şimdi çıkabilirsin lobiden.
Oha.
Ananı bacını. Abi büyüksün abi.
Sen
Abi biz bir şey dememiştik.
Oynamak ister misin bizle?
Abi, abi olur.
Ha? Yok şimdi de ben sizle oynayayım.
Her türlü oynarız, sıkıntı yok. Abi biz şaka yapıyorduk. Bir tur oynayalım abi.
Mısın be erkek.
Reis. Olur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Oğlum bu nasıl karakter lan böyle?
Reis şunun kıyafetlere bak lan.
O hangi filmin karakteri lan kardeş?
Bize şey PUBG VIP'lik verdi.
VIP, VIP, PUBG VIP yetkili misiniz siz?
Özel. Aynen öyle.
O neymiş lan öyle kardeş?
Reis şunun kıyafetlere bak lan.
Ne olmuş kıyafetlerime?
Ne bileyim yani. Yeni başlamışsın gibi sanki.
Kardeşim yeni başlasam bu emoji olur mu ben de Allah aşkına baksana. Emoji mi kapışak?
Başla bakayım bir emoji.
Emoji al kardeş al.
Kapıştır kapıştır aynen.
Hadi kapışak o zaman gel.
Tamam ben de başlıyorum.
O ne lan öyle? Zamba dansı mı lan o? Başka yok.
Tabii tabii.
Başka yok bende. Bir de şu var.
Vardır vardır sende bir şeyler yap bakayım.
Ha, şu var kanka. Ha bir de bu varmış tamam. Değil mi?
Bak şimdi bana bak.
Oha lan onu oy oy. Onu nasıl yaptın lan kardeş?
Yaptım işte kardeş.
Reis bir daha yap bakalım.
Oğlum harbi ne biçimdi bir de ben yapayım. Böyle miydi?
Ananı sikeyim.
<laughs> Böyle miydi?
Az siktir. Oğlum adam sağlam çıktı amına koyayım.
Kanka nasıl böyle iyi mi?
Reis bize izlemek düşer.
Neyse ya. Aga neyse ben bir şöyle birinden RP dileneyim. Kim var? RP'm full ya, yine de dileneyim yani. <laughs> Alena, ne yapıyorsun kardeşim?
Efendim?
Kanka bir bana borç para lazım da Royal Pass alacağım. 31 TL eksik.
Allah versin kardeşim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzı.
Aga be.
İzleteyim.
Anox geldi.
Selamünaleyküm.
Anox geldi.
Aleykümselam kanki.
Kardeşim.
Anox geldi. Hoş
Oyun var,
Efendim.
geldin.
oyun var mı oyun? Bana oyun lazım.
Var var.
Olmaz mı ya?
Oynayak o zaman.
Bol
Levik oynuyor.
Kanka tanıyorum seni ama.
suyum var.
Ben çakmasıyım kanka ya onun.
Yapma ya. Kanka iyi popülerlik kasmışsın <laughs> hesaba göre.
Ben de ne yapayım işte onun ismiyle popülerlik kasıyorum.
Hadi hadi yap. Yap şovunu yap.
Emoji kapışmak isteyen var mı?
Var.
Kanka yap şovunu hadi.
Kim var gelsin.
Ben hadi gel.
Hadi başla. Al. Onu al.
Bak şimdi bak.
Kanka ben çakmasıyım, çakması.
Kanka sen çakması değilsin. Ben seni daha bugün videonu izledim.
Allah Allah.
Al.
İnanmıyorsan inanma kanka. O zaman.
Al.
İyi vallahi sen bilirsin.
Tam başlayayım ben ondan adam vuracağım Hakan. Videosunu izlediğim adamdan fazla adam
Başlayalım. Anox oynayacak mı?
oynar ya. Gelmiş adam oynamaya.
Ben bunu biliyordum.
Oğlum tanıyorum seni tanıyorum.
Aslanım girişe baksana bak.
Yediremedik.
<laughs>
Adamsın adam.
Tanıyoruz kanka seni.
Ama ben anca görüyorum ha.
Eyvallah. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ben bugün şey gördüm. İlk defa bak bir diye gördüm bunu bugün.
Eklesene abi.
Kimi?
Yok ben Anox'u sürekli görüyorum videolarını ya. Takip ediyorum zaten.
Eklesene abi beni.
Hesap full abi.
Dayı TR'nin en iyi hesabı.
Hesapları değiş edelim hesapları la bende.
Yaz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Oğlum fazla lan.
Ya oğlum niye bot geliyor sürekli ya?
Kanka botum ama yani bir vs gel istiyorsan.
Bu kim ya? Allah'ın botu.
Bot mu? Kanka VS bir şey diyeyim. VS diyorsun oğlum. Ya git üstüne bir şey al da ondan sonra kanka, tamam mı?
Böyle botlarla mı oyun oynayacaksınız ya?
Oğlum valla sabahtan beri bot gele gele öldü.
Gelin pompalı vs atak. Groza vs atak.
Bak <laughs> pompalı grozu diye ya. Kanka komiksin ya.
Sen daha iyi mi almasını öğren.
Senin gibi botların pompalısı açıldı mı ya?
Doğru. Ama varsa yüreğe yeten TDM pompalı Groza yani her türlü oynanır.
Oy adam bir de TDM'de pompalı oynayan da ilk defa gördüm. Hele bu setle. Kanka üstüne bir şey giyersen oynayalım seninle.
Bir de şu var ya üstümde.
Tamam mı? Yok. Yok. Yok.
Ya bunlar hep normal <laughs> başladığında vermiyorlar mı?
Ay o pis gariban.
Allah'ım ya.
Oğlum o zaman yok, param yok, ne yapayım ya.
Kanka, kanka para yoksan burada ne işin var? Niye bayrak geziyorsun?
Belki böyle paraya değil de adamlara bakan insanları arıyorum.
Ah canım.
Kanka bu devirde adamlık 5 para etmiyor ya.
Yani söz konusu para.
Doğru diyorsunuz. İyi ben gideyim o zaman ya, ne yapayım.
Bence de kanka çok bile durdun.
Aranızda en fakir ben kaldım.
Bence de kanka. Hani dışlanmış gibi olma da. Oo. Hadi. Aleykümselam oğlum ne yapıyorsun? Al işte.
Oha.
Ha gel pompalı atalım o da.
Nasıl böyleyim he? <laughs> Pompalı versin mi açacağız şimdi?
<laughs> Agam ne yapıyorsun ya?
Ne oldu, bir sustunuz?
Ben bunun karşısında eğilirim abi.
Victor'dan beklerdim de senden beklemezdim.
Hı hı.
Saygılar abicim.
Bir sustunuz sanki.
Bence biz gidelim ağlayalım ya.
Saygılar saygılar. Kral ya.
Çok
Kankalarım bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Size şunu da söyleyeyim. Discord'uma gelin arkadaşlar. Discord'uma bekliyorum. Discord'umda aktif olacağım artık. Ve Nonolive'da yayınlara başlıyorum arkadaşlar. Nonolive ID'mi yorumlarda atarım. Yani profilimde linkini koyarım Nonolive'ın. Kesinlikle beni desteklemenizi istiyorum. Bekliyorum sizi. Güzel çekilişlerimiz olacak. Ranklar kasacağız. Yani güzel güzel şeyler yapacağız. Sohbet, muhabbet, hakiri, kukiri. Bekliyorum kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Dediğim gibi yorumlara okuyacağım. Yani elimden geldiği kadar hatta hepsine cevap vermeye çalışacağım. İyi ki varsınız. Siz adamsınız. Öpüyorum.